Efendim, herkese merhabalar. Tunkiz'den Lezzetlere hoş geldiniz. Bugün sizlerle ekşili köfte yapacağız ama çok farklı bir ekşili köfte olacak. Bunu üç işlemde yapacağız. Önce kıymamızı yoğurup fırına atacağız. Daha sonra patatesimizi, havuzu, havucumuzu kızartacağız. Sonra bunları birleştirip kaynatıp daha sonra tekrardan fırına atacağız. Dediğim gibi çok farklı bir ekşili köfte olacak. Çok lezzetli bir ekşili köfte olacak. Videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim. Şimdi bir çay bardağı pirincimizi şöyle bir su bardağının içinde bir yıkayalım birkaç tur. Bunu daha sonra bir merdane yardımıyla, eğer merdane yoksa bir kavanozla bunları ezeceğiz, kıracağız. Ondan sonra kıymanın içine karıştıracağız. Bunun özelliği bu. Eğer merdaneniz varsa merdaneyle, yoksa benim biraz sonra yapacağım gibi kavanoz yardımıyla kırabilirsiniz. Şimdi bir çay bardağı pirincimizi, bunu üç dört sefer yıkadık. Bunu şimdi bir kavanoz yardımıyla eziyoruz. Merdaneniz varsa bunu merdaneyle de yapabilirsiniz. Bunu bu şekilde kıracağız. Kırabildiğimiz kadar kıracağız efendim. Zaten ıslanınca epey bir kırıldı, dağıldı. Evet, bu kadar kırmamız yeterli. Ezdiğimiz pirinci kıymamızın içine alalım. Şimdi bunun içine bir, bir buçuk karabiberimizi atalım. Bir, iki, üç, hatta hepsi dört çay kaşığı da tuzumuzu atalım. Ve kıymamızı bu şekilde yoğuralım. Bunları yoğurduktan sonra, eğer vaktiniz varsa bu kıymayı bu şekilde yoğurduktan sonra, yani bu şekilde bir yarım saat buzdolabında dinlendirirseniz iyi olur. Eğer dinlendirmeye vaktiniz yoksa bu şekilde de küçük küçük toplar halinde yapabilirsiniz. Ama dediğim gibi dinlendirirseniz daha lezzetli, daha güzel bir yemek olur. Tepsimize biraz un serptik. Şimdi un serptik tepsimize şöyle yuvarlak yuvarlak bunları bir keselim. Küçük parçalar halinde alıyorsunuz. Böyle bir tepsiye un serpiyorsunuz. Bunun içine bu köfteleri yuvarlıyorsunuz. Ekşili köftemizin köftelerini normalden biraz daha büyük yapıyoruz. Ben videonun başında söylediğim gibi bu normal bir ekşili köfte değil. Daha farklı bir ekşili köfte. Bu tarifi harfiyen uymanızı tavsiye ediyorum. Şimdi kestiğimiz köfteleri böyle unun içine kestiğimiz köfteleri bu şekilde sallayacağız. Bunlar böyle iyice bir ununu çekecek. Bunları daha sonra iki yüz derecede kızarttığımız, kızdırdığımız fırına vereceğiz. Orada bu şekilde kızartacağız. Tepsimizi şöyle bir ince yağlayalım. Çünkü bu fırına girecek. Şimdi tepsimizi güzelce yağlayalım.
Yağladığımız tepsimize daha önceden kestiğimiz köftelerimizi şöyle bir şöyle bir dizayn edelim. Bunları şimdi fırına vereceğiz. Önceden ısıttığımız iki yüz derecelik fırına köftelerimizi veriyoruz. Patates ve havucumuzu küp küp doğrayacağız. Bunları doğradıktan sonra yağda kızartacağız. Yani böyle normal yemeğin suyuna vermeyeceğiz. Dedim ya videonun başında bunda üç işlem yapacağız diye. Bunları bildiğiniz gibi kızartma yapacağız. Yağda kızartacağız. Doğradığımız havucu patatesi burada bir, bir sefer, birkaç sefer yıkayalım. Nişastası pisliği gitsin. Kızaran yağa malzemelerimizi atıyoruz. Köftelerimizin pişmesine az kaldı. Kızaran patates ve havucumuzu bu tepsimize yayalım. Daha sonra bunun üstüne köftemizi koyacağız. Pişen köftemizi de tepsimize alıyoruz. Şimdi bunun üstüne sos yapacağız. Ondan sonra tekrar fırına vereceğiz. Yemeğimizin sosu için bir çay bardağı kadar sıvı yağımızı döktük. Ve ardından bir çay bardağına yakın unumuzu ilave ediyoruz. Karıştırıyoruz. Unumuz iyice kavrulduktan sonra suyumuzu ilave edeceğiz. Şimdi birazdan bir köşede sarımsaklı yoğurdumuzu ve yumurta sarımızı çırpıp bunun içine yedireceğiz. Adı üstünde ekşili köfte. Buna bir bütün limonumuzu da sıkıyoruz. üç, iki çay kaşığı, hatta iki buçuk tuzumuzu da ilave edelim. Karıştıralım. Kaynayan sosumuzu yemeğimizin üstüne döküp ondan sonra fırına vereceğiz.
Önceden ısıttığımız iki yüz derecelik fırına yemeğimizi veriyoruz. Bunu burada bir yirmi yirmi beş dakika kızartacağız. Ekşili köfte hazır. Umarım size bir faydamız dokunmuştur. Ekşili köftenin nasıl yapıldığını gördünüz, inceliklerini gördünüz. Böyle videolarımız gelmeye devam edecek. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Afiyet olsun.